0, 1.
Let's get started.
Arkadaşlar merhaba, kanalım Gezifer'e hoş geldiniz. Bu videoda St. Petersburg'u gezmeye devam ediyoruz. Hem St. Petersburg'u gezeceğiz hem de St. Petersburg hakkında size ilginç bilgiler vereceğim. Mesela şuradan başlayabiliriz. Şehirde yaşayanlar için alkol tüketmek su içmek ile eşdeğer. St. Petersburg'da birinin işe giderken ya da mesai saatleri içerisinde alkol tüketmesi gayet normal bir davranış. Ayrıca şehirde ve tüm ülkede bira 2011 yılına kadar alkol olarak dahi tanımlanmamış. Dolayısıyla kente giden turistlere bu durumu yadırgamaması ve eğer seviyorsa lezzetli içkilerin tadına bakması önerilmekte. St. Petersburg, Batı Avrupa kentleri örnek alınarak inşa edilmiş. Bu yüzden Rusların geleneksel soğan biçimli kubbelerine nadir rastlanır. St. Petersburg şehrinin bu kadar turist çekmesinin başlıca özelliklerinden biri ise dünyanın en çok müze bulunduran şehir olması. St. Petersburg sınırları içerisinde yaklaşık 306 müze bulunmakta. Şehir hakkında ilginç bir diğer bilgi de Stalin'in Rusya'sında kaderine terk edilen ve yardım gönderilemeyen St. Petersburg'un 900 günlük Nazi kuşatmasına direnmesi olmuş. Eylül 1941 ve Ocak 1944 arasında 900 gün boyunca Alman kuvvetleri tarafından kuşatılan şehir 800 bin civarı kayıp vermiş ve birçok kişinin soğuk ile açlıktan ölmüş olmasına karşın ele geçirilememiş. Şehrin inşasında 20 bin ila 40 bin kişi arası çalışmış. Çoğu işçi inşaat tamamen bitmeden burada hayatını kaybetmiş. Şehrin kurucusu Peter her ne kadar St. Petersburg'u cennet olarak tanımlasa da birçok işçi için burası bir cehennem olmuş. Şehirde bulunan Hermitage Müzesi yaklaşık 3 milyon sanat eserine ev sahipliği yapıyor. Hepsini görmeniz için bir günden fazla zaman harcayacağınıza bahse gireriz. St. Petersburg dünyanın en büyük, en kuzeydeki şehri. Şehrin üzerinde bulunduğu 60. paralel Grönland, Alaska, Magadan ve Norveç'in başkenti Oslo'dan geçer. Şehir önemli bir turistik cazibe merkezi olan beyaz geceleri ünlü. Ancak coğrafi açısından beyaz gecelerin enlemi 64-34'ün kuzeyindedir. Bu da St. Petersburg'dan neredeyse bir derece uzaklıkta.
St. Petersburg'daki metro sistemi yerin 70-80 metre altında bulunan tünelleriyle dünyanın en derinidir. En derin istasyon 86 metrelik rekoruyla Admiralteyskaya'dır. St. Petersburg şehrinde bir dakika dahi sıkılmanız mümkün değil. Şehir her zevke uygun faaliyetler barındırmakta. Biz de bir plaj voleybolu maçına denk geldik ve zevkle maçı izledik.
Ну, слушайте, как здорово, да, Кислицын тоже в том числе почувствовал, что это аут. Мощнейший рывок, мощнейший рывок делают Кислицын и Ермаков. Плюс 3. Вячеслав.
Geldik Petro ve Pavel Kalesi'ne. Petro ve Pavel Kalesi St. Petersburg'un en eski mimari yapısı. Şehrin kuruluş tarihi olarak kullanılan 27 Mayıs 1703'te kurulmuş. Kale hiçbir zaman hiçbir savaşa katılmamış olsa da garnizonu yüzyıllar boyunca yüksek aramda kalmış. Başlangıçta Rusya'nın Kuzey Savaşı'nda elde ettiği toprakları savunmak için oluşturulmuş. Aynı zamanda mükemmel bir şekilde korunmuş ve gerçekten eşsiz tarihi bir anıt. St. Petersburg sokak sanatçılarıyla ünlü. Ben de bir ressama karikatür portremi çizdirdim. Yaklaşık 10 dolar ödedim ve sonuçtan gerçekten çok memnun kaldım. Sizlere de tavsiye ederim.
St. Petersburg, Rus edebiyatının ve dünya edebiyatının en önemli yazarlarından biri olan Dostoyevski için de oldukça önemli bir şehir olmuş. Romanlarında yer alan bir karaktere St. Petersburg'da bulamayacağınız hiçbir şey yok sözünü söyleten yazarın şehre verdiği önemi eserlerinden anlayabilmek mümkün. Ayrıca Ukrayna kökenli Rus yazar Nikolay Gogol da şehirde bir zamanlar kamu görevlisi olarak hizmet vermiş. Soğuk bir iklime sahip olan St. Petersburg'da yeni doğan bebekleri karın içine atma geleneği hala devam etmekte. Bu davranışın çocukların bağışıklığını güçlendirmede oldukça önemli olduğuna inanılmakta. Size biraz da St. Petersburg'daki açılıp kapanan köprüler hakkında bilgi vermek istiyorum. St. Petersburg'da köprülerin açılışı ve kapanışı muhteşem bir gösteri, muhteşem ve büyüleyici. İlginç olan bunun bir turistik cazibe için yapılmaması, tamamen teknolojik bir prosedür olması. St. Petersburg'da açılan 12 köprü var. Bunlardan 9'u düzenli olarak açılıp kapanıyor. Kalan 3'ü ise sadece özel bir istek üzerine kaldırılıyor. Bu köprüler dünyadaki bütün köprüler arasında düzenli olarak kaldırılan tek köprüler. Bunlardan başka bu türden tek olanı Londra'daki Tower Köprüsü. Birçok kişi köprülerin sadece turistleri eğlendirmek için yapıldığını düşünüyor. Öyle değil. Dahası bunun turizmle hiçbir ilgisi yok. Prosedürün tek amacı Neva Nehri boyunca Finlandiya Körfezi'ne ve ters yöne giden kargo gemilerinin geçmesine izin vermek. Bu nedenle tüm köprüler yetkililerin belirlediği saatlerde kesinlikle açılıyor. İşlem gecede bir veya bazı köprüler için iki kez yapılıyor. İlk açılıştan sonra arabaların köprüden geçmesine izin vermek için bir kapanış yapılıyor ve ardından ikinci açılış kapanış yinelemesi gerçekleşiyor. Rusya'da nehir taşımacılığı Nisan'dan Kasım'a kadar. Bu nedenle köprüler genellikle turist sezonlarında Nisan sonunda başlıyor ve Kasım'da da sona eriyor. Nehirde gidecek gemi olmadığı günlerde köprüler açılmıyor.
Уже смотреть можно по сторонам.
Size biraz da St. Petersburg'un gece hayatı hakkında bilgi vermek istiyorum. Rusya'nın beyaz geceleriyle ünlü şehri St. Petersburg'da gece hayatı çok hızlı yaşanıyor. Öyle ki gece kulüpleri ve barlar tıklım tıkış doluyor. Burada ayrıca birçok Avrupa şehrindeki gibi eğlenmek için hafta sonunu beklemenize gerek yok. Hafta içi de eğlence sabahlara kadar devam ediyor. Eğlenmenin aslında Ruslar için temel bir ihtiyaç olduğu kanısındayım. Tıpkı yemek, su ya da uyku gibi. Hatta çoğu için hayatın en önemli parçası. Bunu buraya geldiğinizde çok daha fazla hissedeceksiniz.
St. Petersburg Ruslara göre Moskova'dan çok daha eğlenceli ve canlı bir şehir. Özellikle gece hayatlarındaki hareketliliği herkes çok seviyor. Şehirde yaşayan bir kişi haftada en az 3 gece eğlenmek için kulüplere gidiyor. Rus kızlarının şıklığını ve güzelliklerine de ayrı bir parantez açmak lazım. Hepsi güzellik konusunda birbiriyle yarışır vaziyette. St. Petersburg gece kulüplerinde kadın sayısının erkeklere göre fazlalığıysa dikkat çekici. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir dahaki videoda yine St. Petersburg'da olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum atarsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.